Her sene olduğu gibi bu sene de Ziraat Odası adına çeşitli meyve fidanlarını getirdik. Meyve fidanlarımızın fiyatları değişiklik göstermektedir. Genel olarak e, ceviz ağacımız iki yüz liradan başlıyor. Diğerleri de e, Ziraat Odası'nın hemen yanında Nişan Garden'ın karşısında bulunmaktadır. Almak isteyen vatandaşlarımız orada bekliyor. E, ağaç e, çeşitlerimiz mühendislerimizin denetimin altında e, buranın iklimine tamamen uyumlu hale getirilip her türlü e, vatandaşımızın hizmetinde bulunmaktayız.
Tabii tabii. Keyfata yani
Ama dora ki ne bida ha tu cihan giydi.
Zaten
Aa.